Hayırlı olsun. Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı günler diliyoruz. Allah razı olsun.
Efendim, Ayakkabıcılar Federasyonu Başkanı sizinle daha önce tanışmıştık.
Evet. Merhaba.
Dostumuz abi tanıştım, dostlarım. Alevi Vakıfları Federasyonu Başkanı Doğan Bey. Mustafa Yurtalan.
Hayırlı akşamlar efendim. Hayırlı akşamlar.
Sen şöyle gel istersen.
Vali İstanbul Valisi. Yanındaki İstanbul Valisi.
Sayın Valim, her zaman bekliyoruz sizi. Böyle yerlerde. Ama net olacak. Çocuklar olacak.
Evet. Hadi bakalım. Şöyle bakalım. Ama oraya biz merhaba demedik. Yani başlıyor mu? Başlıyor mu? Başlıyor mu? Geldi çünkü. Hadi şu an
Rabbi, seni bildik, sana yöneldik, inandık, iman eyledik. Senin emrin ve rızan üzere oruç tuttuk. Senin verdiğin nimetlerle oruçlarımızı açıyoruz. Bizlere sevmeyi farz kıldığın Ehl-i Beyt'in matemini yaşıyoruz. Tuttuğumuz oruçlarımızı, yaşadığımız Yas-ı Kerbela'yı dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyleyesin. Ya Rabbi, Adem-i Safiullah'tan Hatem-i Enbiya'ya, Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, hak, hukuk, adalet, vatan, millet ve cumhuriyet ve de insanlık uğruna ser veren şehitlerimizin yerini nur, mekanlarını cennet, menzillerini mübarek eyle. Ya ilahi üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, kırkların, cümle erenlerin ve evliyaların hürmeti hakkı için cümlemizi güruh-u naciden, katar ehli beytten, rızayı haktan, ervah-ı paktan ayırmayasın. Dualarımızı Allah Allah diyen canlarımızı da iki cihandan aziz eyleyesin. Bizden evvel konup göçen ve ardında dua edecek kimsesi bulunmayan canların da ruhlarını şad eyleyesin. Ya Rabbi, görünür görünmez kazalardan, belalardan, güç yetmez, akla hayale gelmez musibetlerden sen esirge, sen koru. Ya Rabbi, varlığımızı, birliğimizi daim eyle. Tüm insanlık alemine huzur, barış ve mutluluk ihsan eyle. Bütün kainat yaşamına sevgi, saygı ve hoşgörüyü iklim eyle. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmet, geleceğimize selamet, cümlemize hayırlı akibet nasip eyle. Allah Allah, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat eyle ya Resulullah. Soframız hak sofrası, lokmamız rıza lokmasıdır. Erenler evliyalar sofrası ola, pirler erler lokması ola. Dolu geldi, dolu gider. Arta eksilmeye, taşıya dökülmeye. Yiyenlere helal, yedirenlere delil ola. Hakka yürüyen canlarımıza ahiret hazırı ola. Kazanıp getireni, pişirip getireni hak saklıya, Hızır bekliye, amana noksana uğratmaya. Yüce Allah gökten hayırlı rahmetini, yerden de hayırlı bereketini eksik eylemeye. Nuri Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli. Özellikle Kerbela şehitleri ve tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için Türkçe El Fatiha.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla Allah Allah. Hamd alemler sahibi Yüce Allah içindir. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak odur hesap soracak. Tek sana tapan senden medet umanlarız biz. Sapıtmışların yoluna düşmekten koru bizi, doğru yoldan ayırma bizi aman Rabbimiz. Yüce Allah cümlemizi doğruluktan, doğru yoldan ayırmasın. Gerçeğe yürü.
Adına yüreğine sağlık dede.
Sayın Valimiz bizi ziyaret etmiştir. Bundan dolayı mutlu olduk. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Valimiz. Şimdi mikrofonu Başkanımız Avukat Metin Tarhan Beyefendi'ye veriyorum.
Sevgili misafirler, bugün Muharrem orucumuzun birinci günü.
Allah Allah.
Farkında mısınız? Sünni ve Alevi kardeşler bu orucun ilk gününde bir arada ve birlikte oruç açmak için varlar.
Allah Allah.
Ülkemizin geldiği nokta bu. Birbirimizi tanıyarak, karşılıklı kabul ederek, farklılıklarımızı koruyarak bir arada yaşamanın şartları böyle oluşuyor. Bu anlamda bu acımızın, duygumuzun yüksek olduğu bir ayın ilk gününde gerçekten de çok önemli olarak adettiğimiz idarecimiz gerçekten de halkla iç içe bu dayanışma, birlikte yaşama arzusunu pekiştirmenin adına da aynı zamanda acımızı paylaşmak adına da ve sizlerle tanışmak adına da Sayın Valimiz iştirak etti. Ben çok konuşmayacağım. Hiç kuşkusuz Kerbela'nın ortak acı olduğu konusunda mutlaka söyleyecekleri vardır. Ben kendisini takdim edeceğim, mikrofonu kendisine vereceğim. Sayın Valimize acı yaşadığımız için, matemde olduğumuz için hiç kuşkusuz alkış yapmayacaksınız ama Allah Allah diyerek karşılık verebilirsiniz efendim. Buyurun Sayın Valim.
Evet, mübarek Muharrem ayının ilk oruç gününde canlarımızla birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu öncelikle paylaşmak istiyorum ve tutulan oruçlarımızın Hayırlı olmasını, Rabbimin katında kabul edilen oruçlardan olmasını özellikle niyaz ediyorum ve bu mübarek ayda yapılan bütün duaları, yürekten duaları da Rabbim katında kabul edilen dualardan inşallah kabul etsin diye de duamı paylaşmak istiyorum. Çok muhterem dedemiz, o kadar güzel bir duada bulundunuz ki gönüllerimize gerçekten nur oldu, gönüllerimize huşu verdi, gönüllerimize sevgi verdi. Sağ olun, var olun, dilinize ve gönlünüze sağlık. Ve burada canlarımızla, dostlarımızla, kardeşlerimizle birlikte olmaktan da çok büyük bir mutluluk duyduğumda bir kez daha ifade etmek istiyorum. Mübarek Kurban Bayramı vesilesiyle bayramlaşmak için geldiğim bu güzel mekanda, evde inşallah Rabbim bize müsaade eder de ulaşırsak Muharrem'in ilk günü orucu birlikte açalım ve birlikte dua edelim diye sözümüz olmuştu. Şükür bugüne de kavuştuk ve orucumuzu birlikte açıp duaya da katılma imkanımız oldu ve böyle nice güzel günleri, bayramları da tekrar tekrar yaşamayı da Rabbim bizlere nasip etsin istiyorum. Ve tabii sevinçleri paylaşırken acıları paylaşma noktasında da acılarımız hiç olmasın. Bunu da yürekten diliyorum. Tabii bu ay Kerbela'daki şehitlerimiz bizim ortak acımız olması itibariyle de derinden hissettiğimiz bir acıdır. Yaşanmasını hiçbir zaman istemediğimiz, sevginin gönüllerde, kardeşliğin gönüllerde, barışın gönüllerde her daim yaşaması ve yaşatılması dileğimiz olduğu için bu acılardan da ders çıkartarak başka acılara hiçbir zaman gark olmadan bunu da anmak durumundayız ve şehitlerimize de, Kerbela'daki şehitlerimize de, Ehl-i Beytimize de gani gani rahmetler dileyerek bu acıyı da paylaşmak istiyorum. Rabbim ne milletimize, ne bütün inanmışlara, ne de bu dünyada nefes alan, nefes veren hiçbir cana acı ve keder yaşatmasın. Gönüllerde her zaman huzur, mutluluk ve sevgi daim olsun. Bütün eller bu dua için kalksın ve bu dua için yüzlere serilsin ve her zaman, her zaman sevgiyi paylaşan ve büyüten bir millet olalım, inanmışlar olalım. Bu duygularla Muharrem ayını ve mübarek oruçlarımızın bir kez daha Yüce Allah'ın katında kabul edilmesini diliyorum.
Başta Peygamberimiz Resulullah Efendimiz olmak üzere bütün ashabına, ehli beytine candan dualarımızı, rahmet dileklerimizi iletmek istiyorum. Ve onların ruhuna siz çok güzel okudunuz Fatiha'yı. Bir kez daha ben de El Fatiha demek istiyorum. Allah kabul etsin.
Cemevine gidecek ama şimdi değil. Bir yukarıda çay içecek ondan sonra.
Her akşam
Cemevine böyle.
Evet. Bu diğer cemevlerimizde de şu anda tamamında var mı?
Tamamında olmayabilir biraz koşullar
Koşullardan.
ama ekseriyetinde var.
İnşallah. Yani şimdi mübarek. Allah razı olsun. Çok arzu ederim.
Büyükçekmece.
Evet.
Büyükçekmece. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Dernek Başkanı
Onur verdiniz efendim. Memnun oldum. Alevi Vakıfları Federasyonu Başkanı.
Doğan Bermek Bey.
Buyurun efendim siz.
Eskiden en fazla cemevi bizdeydi.
Büyükçekmece'de cemevimiz yok mu?
Sayın Valim, eskiden en fazla büyük cemevi bizdeydi. Esenyurt, Beylikdüzü.
Ne yaptınız?
Şimdi bölününce bizde kaldı.
Duruyor, duruyor.
Ayrı ilçe olunca
Ha, ayrı ilçe olduğu için.
Ayrı ilçe olunca Esenyurt'ta ve Beylikdüzü'nde kaldı bizim.
Ya eski ilçe ne yaptınız
Ama Celal Bey, müsaade edelim gelir mi?
Sayın Valim 6 tane Esenyurt'ta benim zamanımda ve Necmi Bey'in zamanında 6.
Ahmet Bey gel.
açılıyor, yapılıyor.
Bahattin abi gel.
Belediyemiz destek oluyor.
Ya yesenize yemeğinizi.
Bitirelim Sayın Valim.